Merhabalar, ismim Hafize Bekoğlu. Genel Muhasebe Modülü eğitimi ile karşınızdayız. Genel Muhasebe eğitimimizin kodu 0801001'dir. Eğitim içeriğimizde genel muhasebe modülü ve uygulamaları temel hatları ile birlikte anlatılacaktır. Bu eğitim videomuzun hedefi mikro programlarında genel muhasebe modülün içeriği, kullanıcılara sağlayacağı faydalar, raporlamalar ve neleri kapsadığına dair bilgi sahibi olunmasıdır. Genel muhasebe modülümüzün içeriğinde muhasebe fişlerinin manuel girişleri, manuel muhasebe fişlerinin yanı sıra BABS formlarını otomatik muhasebe fişlerinden formların hazırlanması, evrak detaylı standart muhasebe fişleri kullanılarak hem BABS'lerin hem de e-defter mevzuatına uygun olarak muhasebe kayıtlarının oluşturulmasına yönelik kayıtların yapılabilmesi mümkündür. Defterler başlığı ile muhasebe hareketlerine yönelik yıl içerisinde yapılan bütün hareketlerin yevmiye, büyük defter ve envanter defterlerinin alınabilmesi, mizanların hem genel hem ana hesap mizanı hem de mizan föyü kapsamında alınarak birleştirilmiş veri tabanları bazında mizanların karşılaştırmalı olarak alınabilmesi sağlanır. Girilen muhasebe kayıtlarının detaylı olarak raporlanması, kullanıcının yorumlamasının kolaylığını sağlaması, bunun yanı sıra mali tabloların, bilanço gelir tablolarının otomatik olarak hazırlanması yine mümkündür. Muhasebe modülümüzde yıllık bildirim ve beyannamelerle birlikte e-beyannamelerin programda otomatik hazırlanması, tek ekrandan XML'lerin oluşturulup paketleme ve paket gönderiminin yapılması, hesap planlarının yönetilmesi, yönetim ekranlarıyla muhasebe fişlerinde yapılabilecek geçişlerin ve detaylara ulaşım daha hızlı bir kolaylıkla analiz edilmesini sağlayacaktır. Aslında muhasebe hesap bütçelerinin yapılıp karşılaştırılması hem kullanıcılara zaman açısından hem de raporlama açısından çok fazla kolaylık sunacaktır. Sağlamış olduğu diğer kolaylıklardan bahsetmek gerekirse, otomatik özel mahsup fişi oluşturma menüleriyle her ay standart olarak düzenlenen muhasebe kayıtlarının tek bir defa tanımlanmak suretiyle her ay otomatik muhasebe fişlerinin oluşturulması sağlanabilir. Bunlara kiraları, KDV tahakkuklarını örnek gösterebiliriz. Yanı sıra muhasebe fiş yönetimlerinden muhasebe fişlerinin mahsup tahsil tediye şeklinde analiz edilmesinin kolaylığını sağlayacaktır. Banka hesap özetinden fiş oluşturma uygulamasıyla banka hesap ekstrelerinizin Excel, Text veya MT940 formatında oluşturulmuş ekstrelerin programa tek bir ekrandan hazırlanarak aktarılması ve muhasebe fişlerinin hem e-defter mevzuatına uygun hem de muhasebe kayıtlarının tek ekrandan otomatik oluşturulması sağlanabilir. Bu gerek yıl bazında gerek ay bazında olabilir.
Yine girilen muhasebe fiş kayıtlarına yönelik olarak muhasebe kayıtlarının raporlanması, muavinlerinin çekilmesi, raporların analiz edilmesi yanı sıra işletme yönetiminin karar almasına yardımcı olmasına, maliyet ve kontrol raporlarını üretilmesine de kolaylık sağlamış olacaktır. Genel muhasebe modülü eğitimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.